Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin vel ahirin. Medet ya Resulallah, medet ya ashab-ı Resulillah, medet ya meşayina destur ya Mevlana Şeyh Nazım el Hakkani medet. Destur ya Mevlana Şeyh Mehmed Adil el Hakkani medet tarikatına sohbe vel hayr fil cemiyye. Evet, Allah Celle Celaluhu bizlere bu meclislerde yine toplanmayı nasip eyledi elhamdülillah. Rabbim ziyade eylesin, güzel eylesin halimizi, ahvalimizi, bizleri nefsimizin elinde bırakmasın. Bizleri hidayet yollarını kolaylaştırsın Rabbim. Bizleri cehennem ateşinden muhafaza eylesin. Bizleri cennetine kabul ettiği kullarına eylesin Rabbim. Bizleri doğruluk yoluna ayırmasın. Bizleri sadık kullardan olmayı nasip eylesin Rabbim. Evet, hadis dersindeyiz elhamdülillah. Kulun en güzel hali Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme benzemek de olur. Kişi ne kadar Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hem zahiren hem batinen ne kadar çok benzerse o kadar çok Allah Celle Celaluhu'nun en sevdiği kuluna benzemiş olur ve Allah'ın sevgisini kazanmaya müstahak olur. İnşallah Rabbim bizlere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi edeple takip edebilmeyi, onun yolunda sıdık ile, yani Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz gibi yürümeyi bizlere nasip eylesin. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh onun yolundan çok titiz, öyle bir titizlikle yürüdü ki, ona öyle bir rabıta yapıyordu ki, onun haliyle öyle bir halleniyordu ki, onun vereceği bir küçük akçe sadaka, bütün ümmeti Muhammed o kadar sadaka verdi. Yani bütün ümmeti Muhammed'in verdiği bütün sadakalardan onun vereceği o küçücük bir akçelik sadaka hayırlıdır buyurmuş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O yüzden Ebu Bekir Efendimiz de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra ve diğer peygamberlerden sonra en hayırlı kimsedir. O yüzden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in takip etmenin ne kadar kıymetli olduğunu Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'tan anlıyoruz. Onun sözlerine kıymet vermeyi, onun yolundan gitmeyi çok kıymetli bir iş olarak görmek lazım. İmanın hakikati. Her şeyin bir hakikati vardır. Kul başına gelenin. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Her şeyin bir hakikati vardır. Her şeyin hakikati olduğu gibi imanın da bir hakikati vardır. Kul başına gelen kaçınılmaz olarak, yani başına gelenin kaçınılmaz olarak başına geleceğini, <clears throat> başına gelmeyenin de zaten başına gelmeyecek olduğunu bilmedikçe hakiki iman derecesine ulaşmaz. Yani kul başına gelenin kaçınılmaz olarak başına geleceğinin, ne demek bu?
Kulun başına bir olay geldiği zaman bu zaten olacaktı. Allah Celle Celaluhu bunu yazmıştı ve bu zaten gelecekti olarak, yani geldi. Geldikten sonra bunu hayıflanmanın, etmenin, kılmanın, kötüye yormanın bir manası yok. Zaten bu olacaktı. Başına gelmeyenin de zaten başına gelmeyecek olduğunu bilmedikçe, yani başına bir şey gelmedi. Ne olacaktı? Mesela o insana iş yaptılar mesela. İş yaptıktan sonra para gelecekti. Para gelmedi. Para gelmeyince zaten gelmeyecekti diye bakacaksın. Yani gelmedi artık. O para sana ulaşmadı. Mesela sana ticaretin sonunda ulaşacak olan o para sana ulaşmadı. Keşke gelseydi demenin hiçbir manası yok. Çünkü o zaten senin olmayacaktı. Yani bunu bilmedikçe diyor. Yani gelecek olanın zaten gelecek olacağını, gelmeyenin de zaten gelmeyecek olduğunu bilmedikçe diyor, hakiki iman derecesine ulaşamaz. Yani burada kadere iman var, kazaya iman var. Allah Celle Celaluhu bir şey olacaksa zaten olacaktı, olmayacaksa zaten olmayacaktı. Bunun önüne kimse geçemez buyuruyor. Bu zaten böyle bilinmesi lazım. İman ehli bunu böyle bilip böyle hareket etmesi lazım. İmanın eskimesi hakkında bir rivayet. Muhakkak ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Muhakkak ki iman sizden birinizin kalbinde elbisenin eskidiği gibi eskir. İman eskir. Öyleyse Yüce Allah'tan kalplerinizdeki imanı yenilemesini isteyiniz. İman nasıl yenilenir? La ilahe illallah kelimesini çok söyleyerek imanlarınızı yenileyin buyurmuş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi söylemekle kalbe oturtmak bir şeyler değil ama söyledikçe ne olur? Senin kalbine bu yavaş yavaş oturur. La ilahe illallah dediğimiz zaman ne demiş oluyoruz? Allah'tan başka ilah yoktur. Allah Celle Celaluhu dilemedikçe hiçbir şey olmaz. Az önceki bahsettiğimiz mevzunun zaten hakikati de La ilahe illallah demektir. Yani başına gelecek olan bir şeyin zaten gelecek veya gelecek olanın gelen şeyin zaten gelecekti. Gelmeyen şey de zaten gelmeyecekti. Bakış açısına erişmek ancak Allah'tan başka ilah olmadığına tam manasıyla idrak eden, yani la ilahe illallah kelimesini idrak eden kimse de zaten vuku bulur. Yani sen bu kelimeyi idrak edemediysen başına gelen şey keşke gelmeseydi. Başına gelmeyen şey de keşke olsaydı gibi kelimeler kullanmayı bırakıp Allah Celle Celaluhu'nun yazdığına razı olup onun yolunda ilerlersin. Başına gelen her şey de bu böyledir. Demek ki olduysa bunda bir hayır vardır. Öyle bakacaksın.
Keşkelerle oyalanmayacaksın. Çünkü Rabbimiz yarattığı zaman her şeyi hikmetle yaratır. Bunu sen bilemezsin, hikmetini bilemezsin. Peki kul olan şeylerde mesela bir yerde zulüm var. Bu zulme dur demeyecek mi? Bu zaten olacaktı deyip geçecek mi yani? Hayır. Bir yerde zulüm varsa bu zulmü durdurmak için elinden geleni yapacak. Çünkü bu da Allah Celle Celaluhu'nun razı olacağı iştir. Yani teslimiyetimiz, sen elinden geleni yaparsın. Yaptıktan sonra olduysa da yapacak bir şey yoktur. Zaten bu olacakmış dersin. Allah için sevmek, Allah için buğz etmek, Allah için dost ve Allah için düşman edinmek imandandır. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah katında amellerin en güzeli Allah için sevmek ve Allah için buğz etmektir. Allah katında amellerin en güzeli Allah için sevmek ve Allah için buğz etmektir. Allah için sevmek çok önemli. Kişi Allah rızası için nasıl sevecek? Bütün mahlukatı Allah Celle Celaluhu yarattı. Allah Celle Celaluhu sınırları koydu ve güzel şeyleri de koydu, çirkin şeyleri de koydu. Güzel şeyleri Allah rızası için sevdiğin gibi çirkin şeyleri de Allah rızası için sakınacaksın. Allah için sevmek, Allah için buğz etmek, Allah için sevmek olduğu gibi Allah için buğz etmek de var. Allah için sevdiğin şeyler de olacak. Yani çirkin işlere de Allah için buğz edeceksin. Yani günah işleyen kullara. Şimdi ne yapıyoruz? Bu kul günaha girdi. Ya Rabbi ne diyeceksin burada? Buğz edeceksin. Ya Rabbi benim bunu engellemeye bir halim yok. Engelleyemiyorum ama kalben buğz ediyorum. Bu yaptıkları işe. Ben bu işten razı değilim demen lazım. Yani bir günah gördüğün zaman ne yapacaksın? Elinle düzeltme imkanımız oluyor mu bu zamanda? Olmuyor. Dilinle bir şey desen adamlar seninle kavgaya, dövüşe, bilmem neye tutuşuyor. Cinayete kadar gidiyor iş. O zaman ne diyeceksin? Ya Rabbel Alemin ben bu işten razı değilim dediğin zaman kalben buğz etmiş olursun. Allah için buğz etmiş olursun. O yüzden Allah için sevmek ve Allah için buğz etmek de vardır. İmanın en sağlam kulpu Allah için sevmen ve Allah için buğz etmendir. Zaten Allah için sevmek dediğimiz zaman iyi idrak etmek lazım. İnsan nefsiyle sevdiği zaman kesik kalır. Yani nefsinin kuvveti kesilir de ama Allah için sevdiğin zaman Allah'tan gelen bir sevgiyle bu idrakta olduğun zaman, şimdi bir insan Allah için seviyorum dediğin zaman bir bitmez tükenmez bir kuvvet verir Allah Celle Celaluhu. O kuvvetle beraber yürürsün.
Amellerin en faziletlisi Allah için sevmek ve Allah için buğz etmektir demiş başka bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Başka bir hadis-i şerif. Amellerin en faziletlisi Allah için sevmek ve Allah için buğz etmektir. Dilini yüce Allah'ın zikrinde kullanmak, kendi nefsine istediğini insanlar için de istemek ve kendin için istemediğini insanlara istememektir. Hayırlı şeyi konuşmak veya susmaktır. Amellerin en faziletlisini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş. Allah için sevmek, Allah için buğz etmektir. Dilini yüce Allah'ın zikrinde kullanmak, kendi nefsine istediğini insanlar için de istemek. Bak bu çok önemli. Kendi nefsine istediğin şeyi insanlar için de isteyeceksin. Yani kendi rahatını düşündüğün gibi insanların rahatını da düşüneceksin. İnsanlara empati yapacaksın. Nankör olup, cimri olup, işte insanların zararına işler yapıp sadece kendini düşünmek müminin ahlakı değildir. Kendin için istemediğini insanlar için de istemeyeceksin. Hayırlı şeyi konuşmak veya susmaktır buyurmuş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. En sağlam iman bağı Allah için dost ve Allah için düşman edinmektir. Allah için sevmek ve Allah için buğz etmektir. Şimdi Allah için dostluk çok zor artık. İnsanlarla Allah için dostluk yapılabiliyor mu? Yapabileceğimiz insanlar çok sınırlı. Neden? Çünkü insanlarla ortak noktamız yok. İnsanlarla senin ne ortak noktan oluyor? Ya araba konuşuyorlar, ya işte para pul konuşuyorlar, ya da başka şeyler konuşuyorlar. Bunda Allah için dostluk kuramıyorsun. Çünkü adamla senin ortak noktan yok. Allah için dostluk kuracağın insan seninle beraber neyi olur? Bir ortak noktası olur. Ortak noktanız da nedir? Allah'ın zikrini eda etmektir. Yani Allah Celle Celaluhu zikretmektir. Yaratılanları tefekkür etmektir. İşin hikmetini idrak etmektir. O yüzden Allah için dostlar edinmek lazım. Bunlar da bu zamanda çok azdır maalesef. Allah için düşman edinmek var mıdır? Allah için düşman edinecekler vardır ama bunlar Müslümanlar değildir. Ona dikkat edelim. Müslümanlar birbirine düşman edinmesinler. Bir insan Müslümanım diyorsa zaten Allah için sevmek lazım. O adamın kalbini kimse yarıp bakamaz. Şimdi maalesef Müslümanlık, yani Müslümanlığın, müminliğin, kardeşliğin ne demek olduğunu idrak etmiş insanlar çok çok az. Hatta tarikat ehli insanlar bile artık mümin müminin kardeşidir hadisi şerifini, Allah Celle Celaluhu mümin müminin kardeşidir ayeti kerimesini bile doğru anlamış değiller. Çünkü Allah Celle Celaluhu birbirimizi kardeş kılmış. Birbirimize karşı elhamdülillah bizleri bir bağ ile bağlamış. Ama insanlar ne yapıyor? İşte bu benim şeyhim, o senin, o bizden değil. Ya kardeşim hepimiz Müslümanız.
Şeyh kavgasına, bilmem işte benim şeyhim şöyle, senin şeyhin böyle gibi kavgalara girmek müminin işi değildir. O yüzden insan Allah Celle Celaluhu'nun koyduğu sınırları aşmayacak, edebini koruyacak. Yani öyle bir haldeyiz ki takım tutanlar birbirine düşman. Düşün. Bir takımı tutan öteki takıma düşman oluyor. Yani bu iyice batık bir şey zaten. İşte kırmızı giyenler ayrı düşman, beyaz diye giyenlere düşman oluyor. Yani acayip bir nizamdayız. Halbuki Allah Celle Celaluhu bütün müminler kardeştir buyurmuş. Allah'ın koyduğu sınırları aşmayalım, birbirimize dost olalım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Allah peygamberlerden bir peygambere filan abide dünyadaki zühdünle rahat ettin. Her şeyi bırakıp bana yönelmenle de kuvvet sahibi oldun. Bir tane abid falan, abid ne demek? Abid demek ibadetle meşgul olan birisine. Bir peygamber gidiyor bu şekilde söylüyor. Dünyadaki zühdünle rahat ettin. Yani zühd ettin. Dünyalık nimetlerden uzaklaşıp benim zikrimle meşgul oldun. Her şeyi bıraktın. Bana yöneldin ve kuvvet sahibi oldun. Yani manevi kuvvet sahibi oldun. Benim sendeki hakkım için ne yaptın deyince abid, ey Rabbim senin için yapmam gereken nedir dedi. Benim için düşman ve benim için dost edindin mi buyurmuş. Benim için dost ve benim için düşman edindin mi buyurmuş. Şimdi yaptığım bütün ibadetler diyor burada kendi nefsin içindir. Peki Rabbin için ne yaptın? Rabbin için ne yapman lazım diyor Allah Celle Celaluhu. Benim için bir dost edindin mi? Benim için bir düşman kendine edindin mi? Allah Celle Celaluhu'ya düşman olanlar bizim düşmanımızdır. Allah'a dost olanlar, Allah'a dost olmak isteyenler de bizim dostumuzdur. Elhamdülillah. Kim Allah'a düşmandır dersen bu zamanda şeriata karşıyım diyen herkes Allah'a düşmandır kardeşim. Buna dikkat edin. Bu insanlara Allah hidayet nasip eylesin. Müslümanım dediğine de inanmayın. Müslüman şeriata düşman olmaz. Müslüman Allah Celle Celaluhu'nun düşmanlarına düşmanlık eder. Allah Celle Celaluhu'nun koyduğu kanunları kabul eder. Evet, elhamdülillah. Kim Allah için sever, Allah için buğz eder, Allah için verir veya Allah için men ederse imanı kamil olur. Elhamdülillah. Bu önemli mesele. İşte zaten buradaki en büyük meselelerden biri de birbirimizi sevmemiz, birbirimize olan muhabbetimizin artması ki zaten en çok zaten insanların birbiri arasındaki şey bu.
Yani Müslümanları zayıflığa düşüren şey birbirimize olan düşmanlığımızdan meydana geliyor. Birbirimize Allah için sevmediğimizden. Allah için seven şeylerde nefsinin sevmesi ortadan kalkar. Yani nefsani duygularını ortadan kaldırırsın. Nefsin için hareket etmeyi bırakırsın. O insanın tamamen Allah'a yakınlığıyla, Allah Celle Celaluhu'ya olan kulluğuyla ilgilenip o kardeşinin ahireti kazanması için çabalaman demek onu Allah için sevdiğine. Yani o insan ne yaparsa yapsın o benim ahiretli kardeşimdir. Allah'a düşmanlığı yok ama nefsi hastalıkları olduğu için ona tahammül etmen demektir aslında. Yani o herkesin nefsani hastalıkları var. Onların nefsani hastalıklarına katlanman onu Allah için sevdiğine delalettir zaten. Diğer türlü zaten sen Allah için sevdiğini söyleyemezsin. Allah için sevdiğini söyleyebilmen için ne yapman lazım? Kendi nefsinden ve onun nefsani hastalıklarını görmemen lazım. Müsamahalı olmak lazım. Zaten ne var ki insanlar dediğimiz gibi yani adam onun saçı uzun diye Müslüman Müslümana düşman oluyor. Onun sakalı var diye Müslüman Müslümana düşman oluyor. Onun sarığı yok diye Müslüman Müslümana düşman oluyor. Onun işte sakalı yok diye Müslüman Müslümana düşman oluyor. Acayip bir nizam. Yani İslam'dan ve imandan hiçbir şey anlamadığımıza delalettir bu. Rabbim imanın hakikatini anlamayı nasip eylesin. Üç şey vardır ki bunlar bir kişide bulunursa o kişi imanın tadını bulmuş demektir. İmanın tadını nasıl bulurum sorusunun cevabını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Kimde bulunursa bu diyor üç şey o imanın tadını alır. Bunlar kişinin Allah ve Resulünü her şeyden çok sevmesi. Kişiyi sadece Allah için sevmesi ve Allah'ın onun küfürden kurtarıp iman ettikten sonra tekrar küfre dönmekten ateşe atılmak gibi korkmasıdır. Üç şey vardır ki bunlar bir kişide bulunursa o kişi imanın tadını bulmuş demektir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bunlar kişinin Allah ve Resulünü her şeyden çok sevmesi. O kadar çok seveceksin ki Allah ve Resulünü her şeyden çok seveceksin. Yani ben yaptığım işlerde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanımda olsaydı, benim bu halimi görseydi, benim ne olurdum yani? Onun yanındayken ben bu hareketleri utanmadan yapabilir miydim? Bu hareketlerin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hoşuna gider miydi dediğin varsa bu hal üzere olursan ne olur? Edep üzere durursun. Allah beni görüyor, gözetliyor. Benim bu halimden memnun mu? Dediğin zaman zaten sen ne yapmış oluyorsun? Allah ve Resulünün razı olacağı her şeyi ben kendi bedenimde toplamam lazım. Ve benden memnun olmayacakları her şeyi ben atmam lazım, bırakmam lazım diye bakman lazım. Allah ve Resulünü sen hiç önemsemezsen, Allah'ın seni gözetlediğini dikkat etmeyerek bir sürü çirkin işleri kendi halini toplarsan ne olacak? Ne olur? Ondan sonra ahirette sorarlar sana Rabbin kim, peygamberin kim? Hiçbir cevap veremezsin. O yüzden Allah ve Resulünü her şeyden çok sevecek. Kişi sonra nedir? Allah için bir şey seveceksin ve Allah'ın onu küfürden kurtarıp iman ettikten sonra küfre dönmekten ateşe atılmak gibi korkacaksın. Seni ateşe atsalar daha güzel. İmanın gitmesinden daha önemlidir. Yani imanın gideceğine ateşe atsınlar seni. Şehit ol. Ama imanın gitmesin. Bundan bu denli korkacaksın. İmanın gitmemesi için çabalayacaksın. Kim imanın tatlılığını almak isterse sevdiği kişiyi Allah rızası dışında bir şey gözeterek sevmesin. Bak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Kim imanın tatlılığını almak isterse sevdiği kişiyi Allah'ın rızası dışında bir şey gözeterek sevmesin. Zaten imanın tadını almak isteyen insan bunları gözetir. Yani sevdiğini Allah için sev, sevmediğini, buğz ettiğini de Allah için buğz et. Nefsin için buğz etme, nefsin için sevme, sen aldananlardan olursun. Kim imanın tatlılığını almaktan mutlu olursa sevdiği kişiyi Allah rızasının dışında bir şey gözeterek sevmesin. Rabbim nasip eylesin Allah için sevmeyi, Allah için buğz etmeyi. Kişinin kendine istediğini mümin kardeş için istemesi imandandır. Sizden biri, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, sizden biri kendine istediğini mümin kardeş için istemedikçe iman etmiş sayılmaz. Şimdi bu konuda da çok eksiyiz. Herkes kendi nefsi için istediğini Allah rızası için diğer kardeşi için istemiyor. Yani kendim rahat olayım, kendi bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Onlara ne olursa olsun bakış açısı var. Bu tabii sıkıntılı bir bakış açısı. Maalesef çok da kişilerde var şu an. Halbuki bizim bakış açımız öyle olmaması lazım. Kendin için ne istiyorsan mümin kardeş için de istemen lazım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, sizden biri beni çocuklarımdan, bak şimdi, sizden biri beni, yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i çocuklarından, anne babasından ve bütün insanlardan daha çok sevmedikçe iman etmiş sayılmaz. Bu hadis-i şerifi zaten çok okuyoruz. Sizden biri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi çocuklarından, anne babasından ve bütün insanlardan daha çok sevmedikçe iman etmiş sayılmaz. Zaten iman dediğimiz gibi Az önce bahsettiğimiz gibi bütün sevgini Allah, yani Allah'ı ve Resulü her şeyden çok seveceksin. Çocuklarından, anne babandan ve bütün insanlardan daha çok kıymet vereceksin Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Çünkü Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem niye bu kadar çok kıymet vermen lazım? Gene kendi nefsin için unutma. Bak, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem niye çok sevmen lazım? Gene kendi nefsin için. Çünkü onu sevmen senin nefsinin kurtulmasıdır. Onu ne kadar çok seversen Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bağlılığın ne kadar çok artarsa o kadar çok ona yakın olursun. Ona yakınlığın demek de Allah'a yakınlığın demektir. İslam'ın tarifi. İslam Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in de Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmen, namazı dosdoğru kılman, zekatı vermen, Ramazan orucunu tutman ve gücün yeterse Beyt-i Kabe'yi ziyaret edip hac etmendir. Allah'tan başka ilah olmadığını iman edeceksin. Muhammed'in ve Allah Resulü olduğuna şehadet etmen, bunlar İslam'dır bak. Namazı dosdoğru kılman, zekatı vermen, Ramazan orucunu tutman ve gücün yeterse Kabe'yi ziyaret etmen, hac etmendir. Yani İslam'ın şartları. İslam aleni olandır, yani açık olandır. İman ise kalptedir. Tabi iman kalptedir, yani imanı İslam aleni olarak, oruç aleni tutulur. İşte namazlar aleni olarak, hac aleni olarak yapılır. Bunlar görünen şeylerdir. İman ise kalptedir. Gizlidir. Tabi İslam'la iman bir yürür. Çünkü imanın alameti İslam'ı yaşamaktır. Ama eski, yani imanın zayıflaması olur. Zayıflayan imanda da ameller ortaya çıkmayabilir. Şu zamanın insanlarında olduğu gibi. Evet, diğer kitaba geçelim. İnşallah. Var mı sorusu olan orada?
Yok saçma ya, soru yok hocam.
Tamam. Ve minallah tevfik bi hürmetil Habib bi hürmetil Fatiha. Evet, El Kebir Celle Celaluhu. O kibriya sahibidir. Kibriya ise zatın kamil olması demektir. El Kebir Celle Celaluhu. Allah Celle Celaluhu'nun kibriya sahibi olması, kibriya ise o zatın kamil olması demektir. Yani buradaki kemalat demek yaşlı insanlardan size teşbih edeyim. Yaşlı insanlar nasıl kemalat hem büyüklerdir hem de Akıl olgunluğu olarak, genel manada akıl olgunluğu olarak o insanlarda bir kemaliyet vardır. Yani bir şeyleri tecrübe etmişlerdir, yaşamışlardır ve bunun en üst noktası da Allah Celle Celaluhu'dur. İnsanlarda böyle bulunması kebirliğindendir. Zatın kamil olmasından maksadım varlığın kamil olmasıdır. Varlığın kamil olması ise iki hususa bağlıdır. Şimdi bu kemaliyet iki hususa bağlıdır. Kebir olması. Ezeli ve ebedi olarak varlığın devam etmesi. Çünkü mahlukatta olduğu gibi varlıktan önce yokluğun bulunması veya varlıktan sonra yokluğun meydana gelmesi varlıktaki noksanlığı ifade eder. Yani ölüm ve doğum, yani doğumdan önce biz var mıydık? Yoktuk. Doğumdan önce anne karnındayken biz var olduk. Anne karnından önce biz hiç yoktuk. Bu bizim noksanlığımızdır veya ölürüz, toprak olup gideriz ama ruhaniyetimiz tabii yaşar. Bu bizim noksanlığımızdır. Bir insanın varlığı uzun müddet sürünce yaşı büyük anlamında kebir diye nitelendirilir. Yani az önce bahsettiğimiz mevzu. Bunun da bekasının, varlığının uzun olduğu söylenmek istenir. O insanın yaşlandığı ve kemale biraz daha kamil olduğu. Az önce bahsettiğimiz gibi. O halde kebir kelimesinin kullanıldığı yerlerde azim kelimesi kullanılmaz. Şimdi o insan kebir olabilir, yani yaşı ileride olabilir. Kamil manada biraz kendini geliştirmiş olabilir ama onun azimet sahibi olduğu aynı yerde kullanılmaz. Çünkü azimet farklıdır. Varlığı sınırlı olsa dahi uzun süre var olana kebir deniliyorsa o halde daimi, ezeli ve ebedi olup yok olması muhal olan zatın kebir olması daha evladır. Diğer varlıkların varlığının kendisinden dolayı olduğu varlık olması, diğer varlıkların varlığının kendisinden dolayı olduğu varlık olması, yani Allah Celle Celaluhu'dendir bütün varlıkların yaratılması. Çünkü bir zatın kendi varlığı kamil veya kebir değil niteleniyorsa o halde bütün varlıkların varlığının kendisinden olduğu zatın kamil ve kebir olması daha evladır. Kullardan kebir olan kimse kemaliyet sıfatlarından, şimdi burada bir tembih var. Kullardan kebir olan kimse, yani uzun yaşayıp aklı olgun kimse, kemaliyet sıfatlarının kendisinde eksik olmadığı kişidir. Hatta onun kemaliyet vasıfları başkalarına sirayet eder. Bazı insanlar vardır. Mesela Şeyhimiz Hazretleri hem yaşı uzundur hem de onda bazı sıfatlar kemaliyete ermiştir ve o kemal sıfatlar da başkalarına sirayet ediyor. Yanında biri oturduğunda veya geldiğinde onun kemaliyet sıfatlarından istifade eder. Yani onun güzel özelliklerinden yanındaki insanlar istifade eder. Kulun kemaliyeti ise aklı, takvası ve ilmiyledir. O halde Allah Teala'nın kullarından Kebir sıfatına sahip olanlar kimlerdir? Alimler, müttakiler ve çevresindekileri irşad edenler ile ilim ve nurlarına istifade edilmeye liyakatı olan kimselerdir. Yani o insanların ilminden, halinden, takvasından istifade edersin. İlmi, onların tecrübelerinden istifade edersin. Bu da <clears throat> onun kebir sıfatına sahip olduğuna işarettir. Bundan dolayı Hz. İsa Aleyhisselam şöyle buyurduğu rivayet edilir. İlim sahibi olup da ilmiyle amel edene ve öğretene melekut aleminde azim, büyük kimse diye hitap edilir. Rabbim bizleri öyle insanlarda olmayı nasip eylesin. Rabbimizin kebir sıfatıyla sıfatlanmayı bizlere nasip eylesin. Yani kebir sıfatı dediğimiz insanlara halimizle güzellikleri anlatabilmeyi bizlere Rabbim nasip eylesin. Ve minallah tevfik bi hürmetil Habib bi hürmetil Fatiha.